Nenem yastığının altında ne var göster bakalım bir, merak ediyorlar.
Amin. Kuzum fotoğrafı var sen.
Ne resmi var kız?
Ya da bak.
Ana nene ya, nene ya. Sen bunu mu saklıyorsun yatağının altında?
Tabii saklayayım bunu ya.
Kitabım düşmüş koltuğun arasına geçen günlerde. Babama diyor ki Hüseyin, Hüseyin gel. Ne oldu ana? Çabuk gel. Bu kitabı bul. Kitap düşmüş diyor koltuğun arasına. Deme nene.
Tabii ya.
Sonra onu hemen bastonla çektirdi babama. Getir dedi yastığımın altında dedi. Nenem ben bu kitabı yazın iki sene boyunca avlumuzda nenemin dizinin üstünde yazdım.
Tabii, tabii.
Nenemin dizine yattım, bir yandan yazdım. Nenem anlattı, ben yazdım.
Ya.
Nenemin bana verdiği öğütler, benim hayattan öğrendiklerim.
Ay kıyamam.
Biz öyle çok kolay büyümedik. Bana şimdi diyorlar, değil mi?
Aa, zebil zebil. Tarlaya tütün ekiyoruz. Tarlaya geliyorlardı, çapa yapıyorlardı.
Bana diyorlar sen saraylarda büyümüşsündür diyorlar.
Nerede, nerede?
Nenem benim, sen bu kitabı böyle saklıyorsun ya, ben dünyanın en mutlu insanı oluyorum.
Ya.
Rabbim seni başından eksik etmesin. Allah'ım tüm büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin.
Amin. Cümle kullara, cümlesine.
Hep diyorlar ya bu dünya ayakta duruyorsa, evet, onların duaları, onların merhametiyle duruyor.
Koca karıların hürmetine.
Rabbim büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Senin resmin nerede içinde?
Bak.
Nenem benim. Şimdi kitabımı Fransa'ya götürüyorum. Eyfel Kulesi'ne.
Ay yavrum, ben göremem gari, gelemezsin.
Nereye gidecekmişim ben, söyle bakalım.
Fransa, Fransa mı diyeyim, Fransa mı diyeyim, bilmiyorum.
Fransa mı?
Ha.
Fransa.
Fransa bilemiyorum nereye.
Ana nene. Fransa'ya götüreceğim. Kitabımı böyle tutacağım, resim çekileceğim. Oranın kütüphanesinde kitabım duracak.
İyi.
Aa nene, gene orada toplantılarımız olacak.
Tamam nenem.
Sen de gelecek misin Fransa'ya?
Nenem koca karı niye arar oralarda?
Aa nene, birlikte gideriz nene ya.
Ayım, ayağım içeri. Ya gençlikte gezilir, hinci gezilmez.
İki, iki Hatice. Ben niye Fransa'ya gideceğim diye niye gözlerin doldu?
Zahmet olmaz. Ya gurbeti ben dayanamıyorum.
Nene geleceğim ya. Üç gün.
Gurbeti dayanamıyorum.
Sen buradan bizi izleyenlere ne dersin?
Hayırlı ömür Allah Teala bu dakika çoluğumuz çocuğumuza iyilik versin, sağlık versin. La ilahe illallah. Kesenize bereket. Hayırlı ömür. Allah hayırlı bereketi versin.
Amin nene, amin, amin, amin.
Cümle kullara.
Huzurun olduktan sonra her şeyin var.
Ha, ha.
Değil mi nene?
Var tabii.
Huzurun yoksa hiçbir şeyin yok. Huzur çok önemli. Rabbim içimizdeki huzuru ve bereketimizi hiç kimsenin eksik etmesin.